Cumhurbaşkanı Erdoğan salgın sonrası siyasal ve ekonomik düzen yeniden şekillenecek dedi ve Türkiye'nin yeni bir seferberlik başlattığını söyledi. Ekonomide ve hukukta reforma işaret eden Erdoğan koronavirüse karşı da uyardı.
Yine yeniden.
Ekonomi, hukuk ve demokraside yepyeni bir seferberlik başlatıyoruz.
Ekonominin direksiyonundaki değişikliğe işaret etti, yeni dönemin işaretini yine benzer sözlerle verdi. Seferberlik başlatıyoruz dedi.
Ekonomi yönetimini yeniden oluşturduk. Aynı şekilde geçtiğimiz yıl başlattığımız hukuk reformlarını ekonomik güven iklimini de tahkim edecek şekilde hızlandırarak sürdürüyoruz.
Partisinin Kars ve Karaman il kongrelerine canlı olarak bağlandı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Teşkilatına dikkat çeken mesajları da vardı.
Kibre, atalete, tembelliğe, nobranlığa asla yer yoktur. Biz hayatımız boyunca Allah'ın takdirinin üzerinde bir takdir, milletin gücünün üzerinde bir güç görmedik, tanımadık. Her kim kendini bunun dışında görüyorsa bilsin ki o artık partimizle yolunu ayırmıştır.
Vesayet ve darbe girişimleri, terör, iç ve dış saldırılar hepsinin üstesinden geldik dedi. on sekiz yılda yapılanları anlattı.
Elbette henüz çözemediğimiz ciddi sıkıntılarımız var. Ama bunların hiçbiri önümüzdeki aydınlık geleceği karartabilecek büyüklükte değildir. Biz sadece geçmişin ve bugünün değil, geleceğin de partisiyiz.
Sözü koronavirüsle mücadeleye getirdi. Avrupa ve Amerika'daki yeni kısıtlamaları örnek vererek uyardı.
Yeniden içe kapanmaya başladı. Şayet milletimiz temizlik, maske, mesafe kurallarına riayet ederse bizim bu tür sert tedbirlere ihtiyacımız kalmaz. Sigara içme yasağının da bu çerçevede değerlendirilmesini istiyorum. Amacımız vatandaşımıza eziyet etmek değil, onun sağlığını korumaktır.
Koskoca bir